Bir zamanlar, bir çift, çocuk sahibi olmayı çok ister. Kadın, komşu bir cadının bahçesindeki güzel Rapunzel bitkisini görünce onu yemek ister. Kocası, kadının isteğini yerine getirmek için gece gizlice bahçeye girer. Ancak cadı, onu yakalar ve ona Rapunzel bitkisini vermek için bir bedel ödemesi gerektiğini söyler. Çift, çocukları doğduğunda, cadı ona sahip olacağını kabul eder. Çocuk doğduğunda, cadı prensesi alır ve onu yüksek bir kuleye hapseder. Rapunzel, kulede yalnız yaşar ve uzun, altın sarısı saçları vardır. Saçları, kuleye tırmanmak isteyen herkes için bir merdiven görevi görür. Zamanla Rapunzel'in güzelliği ve sesi, bir prensin dikkatini çeker. Prens, kuleye tırmanarak Rapunzel ile tanışır ve ona aşık olur. Prens, her gün Rapunzel'i ziyaret eder ve birlikte zaman geçirirler. Rapunzel, prensle gizli bir şekilde buluştuğu için mutlu olur. Ancak cadı, Rapunzel'in ziyaretlerini öğrenir ve onu cezalandırmak için saçlarını keser. Rapunzel, çaresiz bir şekilde ormana gönderilir. Prens, Rapunzel'in kaybolduğunu öğrenince kuleye geri döner. Cadı, onu görünce onu iterek düşürür. Prens, yaralanmış halde Rapunzel'i bulur. Onun gözyaşları, prensin gözündeki yaraları iyileştirir. Sonunda Rapunzel ve prens, birlikte mutlu bir şekilde yaşamaya başlar. Masal, sevginin gücünü, cesareti ve özgürlüğü vurgular. Rapunzel, zorlukların üstesinden gelerek gerçek aşkı bulur.